Ne yapıyorsunuz lan?
Nasılsın abiciğim?
İyi kardeşim, size geçiriyorum, eğleniyorum ya. Siz nasılsınız?
İyi abi, Allah'a şükür.
İyi, hamdolsun.
Biz de gülüyorduk. Sen bize geçiriyordun, biz kahkaha atıyorduk burada.
E, ben, sen bize geçiriyordun, biz de sana geçiriyorduk diyecek sandım.
Bir soru, ay sanki öyle diyecekmiş gibi oldu.
Hayır.
Of var ya, çok güzel drama çıkardı burada.
<laughs>
Oh, saat sekiz. Bugün ne yapsak ya? Şimdi Karin'le biraz oynaşırız. Karin'i bir... Bence Karin'e final verelim. Şu oyun aradan çıksın bak, oynayacağımız çok oyun birikti. Simülasyonlar var, bir sürü şey var. Ee, Palworld ne lan? Her dakika Palworld. Aslında güzel oyun oynayabiliriz ama bizimkilere hiç haber veremedim ya. Hazır Palworld ekibi LoL oynuyorken acaba emrivakili bir yorum mu yapsam şuraya? Arkadaşlar Palworld'la Palworld, Palworld'la ilgili haber verdiydim. Hiçbir sorun yok değil mi? Kimseden dönüş alamadım. Sabah akşam sizi kovalamaktan şama denk gelmiyor. Şama denk gelmiyor. İyice götünüz kalktı. Ünlü oldunuz ya. Na. Unutmayın, kendini en ünlü sanan bir gün en ünsüz olacak olandır. <laughs> Bugün sizi omuzlarınıza çıkaran yarın omuzlarınızı götünüze sokar. İki günde götünüz kalkmasın. Allah'ınızı, bu da benim stilim. Bu işler böyledir baba. Bunları öğrete öğrete büyüttüm bu çocukları ben. Elimde büyüdüler bu konularla. Benden bir kopsalar hepsinin götü başı oynar. Fulya dahil oldu. Teyze bir çıkar mısın? Teyze bir çıkar mısın? Ağır konuşuyorum şu an. Üzüm, üzüm, üzüme baka baka kararır. Ünlü insan yemezse susuz kalır, sararır. Unutmayın arkadaşım, kertenkele vur götümü yerden yere. Oldu dersin olmaz, çıktı dersin çıkmaz. Bir mavi ekran sana neler yaptı diyor Cordiseps. Kafam yandı şu an. <laughs> Ağzına sıçıyorum. Mal gibi buraya bakarsan lol derler kalırsan. Oyununa dön Kordi. Feedleme. Koçum. Koçum caps lock. Rane sana yazacak diye öldü. <laughs> Aptal diyor. <laughs> Lose abi zaten. Fark ettim. Çünkü R R oynuyor. Lose garanti. Abi evet, yayına döndüm. Arkadaşlar kusura bakmayın, chat'e dalmışım birazcık. <laughs> Yok gibi Veigar'ımızda. <laughs> Ulan özledim Veigar'ı he. Olur da rolleri değiştirsek bilgisayara. Puf, o meteoru kasıp vurduğun an, hele ki böyle cuk oturduğunda üç dört kişi böyle tek yiyor ya. O anı özledim. <clears throat> Bana biri mal mı dedi lan? Seni Miraç, seni araştıracağım oğlum. Seni araştıracağım oğlum. Ne zaman oyuna gireceksin? Aelam, melam, mar, maze. Ha yok lan, şu Türkçe bilmiyormuş ya.
<laughs> dokuz tane mesajı var. Dokuzunda bir bütün yok. Kelime kuramamış daha. Herhalde mal değil de ne bileyim. S A falan yazmak istedi. Ee, abi sana aslında güzel gerilim korku atmıştım. Soma. Ama Türkçe yaması var internette. Sadece bayağı güzel oyun. Soma mı? Ben onu çok eskiden hatırlıyorum ya. Outlast Trail'ı neden devam etmiyoruz? Ne bileyim oğlum neden devam etmiyoruz işte. İçimizden ne geliyorsa onu oynuyoruz Johnny. Ee, Outlast neden devam değil? Outlast yarım kaldı. Haydi Outlast çıktı abi. Seven Days neden bitti? Arkadaşlar yemek üzereyiz. Evet daha çok sorun. Green Hell oyna abi. Stranded Deep neden yarıda abi? Abi. Abi Lethal'i niye bıraktık abi? Uncharted'ı niye bıraktın? Unturned. Gang Beasts demiştin geçen. Palworld. Valo. House. <laughs> Artık hani flipper'ını bile koymuyor. House diyorum. <laughs> House. Guzguz bir buçuk sene R P. Forest bitti yarım. Ben fırça atınca bütün ekip bir araya girdi ve yeni bir LoL oyununa başladılar şu an. Ulan LoL mu oynasak bugün ya? Çocuklar bir sevinsin. LoL mü? Bir aslında Aram çok özledim. Aram girsek bayağı eğlenirim. Veigar O P. Bir senedir oynamıyorum. Elim nasıl oyun... Var ya elim yanar yani ilk oyunda. Hadi girek Aram hadi diyor Mert'e bak. <laughs> Abi P U B G başladık. Biliyorum geçen Kordi teklifte bulundu. P U B G başlıyoruz offline oynar mısın abi falan dedim. Tabii ki de oynarım kardeşim. Sting C S yazdı. Herkesin kafa yanmış ya. Oğlum sizin işiniz gücünüz yok mu? İşiniz gücünüz yok mu lan? yirmi beş plus adamlarsınız. Yok yazdı Kordi. İşte konu kapandı. <laughs> Yok. Abi gece atıyoruz işte biz. Şahane şey diye buradan. Ben geceye kadar çalışıyorum da gece atıyoruz diyor. Ya koyayım, bir bok yaptığı yok gece atıyoruz diyor. Mert seni var ya harbi ısırırım ha. Memelerini koparırım senin. Ayıp diyor bir de. Ne yapacağız abi bugün? Kardeşim bir şey yapmayacağız. Şu an takılıyoruz. Abi çok ciddi sorum. Hikayeli oyun oynamaz mısın? İsmail'cim hikayeli oyunları taşındığım zamana saklıyorum. Ama sürekli şu an bana deliler gibi yüklenmeniz hiç mantıklı değil şu an. Fark ettiyseniz bir değil, beş değil, yüz değil, bin kişi, beş bin kişi bana baskı uyguluyorsunuz şu an. İşgalliyorsunuz beni. Her biriniz farklı bir şey istiyor. Başka bir insan olsa böyle rahat duramaz. Mert abi de meme kalmadı, kas yaptı adam. <laughs> Aha, onu unuttum bak. O zaman kaslarını ısırırım. İşgalciler. Sana baskı uygulamıyorlar Cano. Duygu sömürüsü yapma. Ne, ne, ne oluyor şu an? Inte, homecom şu an. Nasıl bir nickim var? Intikam ne oluyor şu an? Sohbet mi ediyor oluyoruz? <clears throat> Yok be ben sordum oğlum ne yapacağız diye. Hadi hadi çok lafı uzatmadan bence Karine girelim. Bir onu yetiştirelim. Biz bu arada lol mol atmıyoruz ha, sohbet ediyoruz. Gırgır şamat abi. Antropoza mı giriyor ne bu sinir? Fulya'dan gelen yorum. Şu an beni sinirli olarak adlandırıp manipülasyon yaptı. Ve şu an ben sinirli bir insanım artık. Fulya niye genç genç yazılar yazıyorsun? Çocuk gibi. Hani anladım yirmi iki yaşındasın da niye on üç yaşında gibi davranıyorsun şu an? Otomatik olarak aklınıza Fulya'nın kırk yaşında olduğu geldi şu an bak. Bu kadar basit. Bir girelim bakalım bir konuşalım orada ne dönüyormuş.
Sağdan vur kanka.
Mert yemezler kanka.
Sağdan vur. <laughs> Yapamadım ama.
Sağdan vur.
Yemezler kanka.
Yapamadım ya.
<laughs>
Sağdan vurun kanka diyor
Yapamadım.
Bu nasıl bir gol?
ama ekranda trash var koyayım.
Sana bir kekeledi ya. Sağdan vur kanka.
<laughs>
Çok ani girdi ya.
Ya ulan ne adamsınız ya. Ne yapıyorsunuz lan?
Nasılsın abiciğim?
Ya tamam sen ne yapıyorsun?
İyi kardeşim, size geçiriyorum, eğleniyorum ya. Siz nasılsınız?
Ne
İyi abi Allah şükür.
İyi hamdolsun.
Biz de gülüyorduk. Sen bize geçiriyordun. Biz kahkaha atıyorduk burada.
E, ben, sen bize geçiriyordun, biz de sana geçiriyorduk diyecek sandım.
Ay, sanki öyle diyecekmiş gibi oldu.
Hayır.
Of var ya, çok güzel drama çıkardı.
<chuckles>
Burada K'lı başlayan kim lan? Nick'i gözükmüyor bende.
Kringo.
Oh my god! Playboy. Ne yapıyorsun lan?
Niye Playboy yaptın abi beni?
Shadow Boxer ya.
Niye Playboy değil misin? Sen çalışkan
Shadow Boxer abi.
Ne alakası var?
çalışkan bir playboysun. Yani dersleri iyi. Ondan sonra kızlarla arası iyi. Altında araba. Ee, iyi, oku, iyi okulları kazandı.
Ne alaka abi?
Oyun çok iyi oynuyor. Ondan sonra gezmesini de eksik etmiyor.
Geçen gün yaşadığı bir bad boy anısı da var abi.
Estağfurullah abi.
Onu da anlatsın bence.
Estağfurullah abi.
Ne, ne anlat bakayım.
Abi rezil etmeyin beni. Hayır ya. Of.
<laughs>
Gidin abi anlatmayın. Gidin gözünü seveyim.
Anlat lan anlat hadi. Ay biz bizeyiz lan.
Çekiniyor, çok çekiniyor abi. Çok çekiniyor.
Yok yok hayır. Hayır ya yanlış yerlere çekiyorlar çünkü ya.
Ha tamam lan ben şey ben bilmiyordum. Bilmiyordum bilmiyordum. Ben şakasını yapıyoruz diye şey yaptım.
Yanlış yanlış yerlere çekiyorsun.
Ha ha bayağı alınıyorsun ya. Hoşlanmıyorsun.
Yok abi bir şey oldu yok ya. Antrenman yapıyorken sakatlandım. Dalga geçiyorlar.
Ne? Neren sakatlandı?
Lan.
Şimdi
<laughs>
Elim abi.
bir kere direkt hedef gösterdin. Neren?
Elim abi elim.
Eli dediğine göre
Boks mu yapıyordun?
ha gerçekten eli sakatlandı.
Kayışı fazla yağlamış. Yok. Kayışı fazla
Harbi elim sakatlandı.
<laughs> Oğlum
yağlamaktan.
Ben de
<laughs>
bak sana söylüyoruz tükürük bezleri. <laughs> Neyse şimdi pisleşmeyeceğim de. Şey shadow box, box mu yapıyordun böyle? Gölge boksu mu yapıyordun?
Evet abi.
Havaya vururken mi oldu?
Gece gece dörtte vallahi yemin ediyorum aynısı oldu. Abi sabah koşuya çıkıyorken yapıyordum salak salak yanlışlıkla biraz fazla attım kancayı.
Biliyorum biliyorum.
Duvara girdi.
Kız arkadaşlarına şey demiş abi, aynı yumrukladım ya.
Öyle bir şey demedim. Pompa atmayın ya.
Bir dakika. Bu çocuk alınıyorum diyor böyle şeylere. Bunu Mert anlattı zaten.
Nasıl anlattı?
Yayında anlattı burada.
Abi, Mert abi.
Yayında anlatmadım, hayır.
Anlattın mı lan?
A-
Yayında
Abi.
anlattın, anlattın, yayında anlattın.
anlatmadım abi. Yok yok yayında anlatmadım ya.
Yayında chat anlatmadı mı?
Abi benim böyle bir şeyden haberim yok.
Bak abi Okan böyleydi evde yakaladığımda.
<laughs> Bakayım.
<laughs>
Ama dur şu an.
<laughs> O videoyu mu atıyorsun?
Hayır ya rezil bir şey atma hayır.
<laughs> Ben attım mı atıyorsun?
Dur bekle.
Ne attın ki? Nereden attın?
Golden Aurora Pattern bu mu lan şey?
Instagram'dan atmıştım ya.
<laughs> Hayır o değil, hayır.
O değil mi?
Dur.
Tukan abi başka bir şey attı. <laughs>
Siktir git.
Bu ne ya?
<laughs> Hey Allah'ım ya. <laughs> Bu arada videoyu izleyememişsiniz. Kusura bakmayın chatten dolayı. Ama anladığınız olayı yani. Chatte gözüküyormuş.
Anlaşılmıştır ya.
Vay be kardeşim.
Sen ne yapıyorsun abi? Nasıl gidiyor?
Ne yapayım Johnny? Çekimdeydim bugün. Ondan sonra o sana bahsettiğim herkesi ocağa <laughs> götüm götüm.
Başladı mı?
Ya bu ufaktan başladı. Bir sekiz dokuz video konuk olmam lazım bir ay içerisinde.
Haydi bismillah.
Nasıl olacak? Nasıl?
Keyifli olur ama ya.
Keyifli, eğlenceli.
Eğlenceli olur.
Yok vallahi iyi geliyor da işte sabahları düzenimi bozmadım çok biliyorsun. Hani sabah yedide uyanmam gerekiyordu. Ben yedide uyumaya karar verdim yani aynı mantık diye. Onun dışında bir sorun yok ya.
Hı.
Yani siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar genel olarak yokluğumda?
Aa bak abi boş boş takılıyoruz ya. Oyun moyun. Gır gır.
İyi, iyi gır gır şamata. P C'yi nasıl hallettin? Halletmedim baba. P C'm bozuldu. Yayın bilgisayarım yok şu an. Laptop'tan yayın açıyorum. Ya e bugün ne yapak ya? Ben bugün oyun oynayacağım da hani chat bir Palworld diyor. Var mı içinizden geliyor mu? Hani geçen günkü devam edelim mi?
Nasıl içinizden geliyor mu? Biz zaten Palworld için şey yaptık.
Sen, senle oynamak için gelmiyoruz abi biz Palworld. <laughs> O nasıl bir cümle lan?
Hayır yani
Palworld oynamayacağız mı bugün?
Ha, Palworld diye biliyoruz evet.
Palworld oyunu... Ben dedim ya size cumartesi günü yayın var diye. Palworld oynarız ayarlayın kendinizi diye.
Ne zaman dedin?
Geçen gün.
<laughs>
Ya oynarız ama zaten yani. Okey.
Ha yok zaten,
Sen
Bir sıkıntı yok.
zaten oynayacağız abi, oynamayacağız mı?
sen ne zaman uyudun Korda en son?
Ben dün uyudum ya.
<laughs> Adam şey gibi söylüyor hani haftada üç gün uyuyormuş gibi konuşuyor böyle. Ben iki gün önce uyudum abi. Bugün gerek yok.
Hayır hayır yani bildiğin normal gece gece insan gibi uyudum ya.
Yarın uyuyacağım. Ha insan gibi uyudun.
Baya normal evet.
Mesela bir şey soracağım bizim ekibe.
A- alerji biraz.
Chat çok dağılıyor diye. Lethal canınız çekiyor mu Lethal Company? Mesela benim çok çekmiyor.
Ben bir şey söyleyebilir miyim bu konuda? Ben bu konuda bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Biz o Lethal'i oynayamadık. Harbiden hakkını veremedik oyunun. Bence artık bu Palworld'e girdiğimiz için <laughs> Lethal'e bir, bir süre ara verip belki ileride aynen ileride şey yapmayı düşünüyorum.
Korda oynayamıyor. Pause atalım.
Kendi fikrim.
Bu arada Corpse, ben Corpse bana sor dedi ki çok güzel modlar var. Bakayım mı bak dedim. Bayağı güzel modlar bulmuş. Hani hatırlıyor musunuz? İzleyiciler bir ara chatte şey döndürüyordu. Modlu oynayın, modlu oynayın. Biz de bağırıyorduk.
Hı hı.
Ne moda? Harbiden modlu bir düzen kurduğunda çok eğlenceli oluyormuş. Ee, onu da bir ara değerlendirebiliriz. Farklı map'ler bile bulmuş.
Ama ona girdiğimiz zaman böyle hani full fokusumuz ne olması lazım abi, anladın mı? Böyle sonuna gidene kadar deneyeceğiz. Ölürsek bir daha oynamayız.
Allah Allah.
Gidek.
Ya mesela şey de yapmamak lazım.
Direkt bu.
İşte öldük, save'de dönelim bilmem ne. Onu hardcore oynayıp hiç geriletmeden, tekrarlamadan ölüyorsak ölüyoruz, geçiyorsak geçiyoruz yapmamız gerekiyor.
Senin bilgisayar nasıl mavi ekran verdi?
Baba dün ben, ben şimdi bu iki gündür bir gündür bu oturduğum yerde uyuyorum ya.
Neyinde sorun varmış?
Dedim bilgisayarlar çok ses ya, yatak çektim ben buraya, işim gücüm daha hızlı yapayım diye burada uyuyorum iki gündür.
Nasıl?
Ee, bilgisayarı kapattım çok ses gürültü oluyor diye. Sabah işte döndüğümde açılmadı bir daha.
dört yıl sonra ilk defa kapanınca bilgisayarda şaşırmış olabilir.
He ya. Maalesef öyle bir şey oldu.
E neymiş çözümü?
Ya bence güncelleme falan yapılırken bir crashlendi makine.
Yani çözülmüyor mu?
Bir bok oldu, yok açılmıyor. Bütün onarımları denedim. Direkt format atacağım.
Aa.
Arkadaşlar B on iki ne alaka? Niye B, B yirmi dört spamlıyorsunuz? Geçen gösterdiğin laptopla mı oynuyorsun herhalde lan? Razer laptopumu çöktüm ona. Razer laptopla şu an yayın açtım. Hem de full kalite.
O bu arada bir şey değil mi? O hem yayını da verirsin hem oyunu da oynarsın bence aynı anda onunla ya.
Bu tabii hem yayın hem oyunu kaldırır bu iş koymaz da. O zaman şöyle yapalım.
Bugün. Bence Karine ben gireyim. Kafamıza göre takılalım ya da Karin'i iptal edeyim, bir gün es vereyim, yarın oynayayım. O da olabilir. Böylelikle hem kebap hem de Palworld oynayabiliriz mesela.
Vallahi abi sen nasıl istiyorsan.
Ama Karin'i çok bekleyen yok mu şu an? Ben oynarım oynamasına da final falan da yapacaksın ya bugün.
Vardır Karin'i, Karin'i bekleyen vardır. Oğlum şu an sunduğum bu final olmaz. Fulya şu an ben beşinci bölümdeyim değil mi? Tabii.
Chapt bir chapter artı final yok
Sen beşi oynayacaksın.
E, şu an
muydu şimdi?
Eee
beşinci bölüm oynarsam kırk dakika elli dakika bilemedim maksimum bir saat sürecek. E sonra en son bölümde çok uzun demişti bana. E on, o belki onu yarın atarım.
Ha.
altı çok uzunmuş çünkü.
Ben geçen yayın öyle dedin diye dedim ya. Bilmiyordum onu.
E, ben de öyle sanıyordum da. Şu an verdiğim hiçbir
O oyun o
Ya, şey, çok
opsiyonu beğenmiyorlar.
kadar uzun muymuş ya?
öyle, hani, aşırı uzun gibi düşünme de ilk bölümü hatırlıyorsun değil mi? İlk bölümün uzunluğunu Karın.
Hı hı.
İlk bölüm bölüm gibi. Diğeri de böyle ben ne kadarda bitirmişim? Ben kırk dakikada bitirmişim. Sen elli.
Fulya hem hızlı oynuyorsun hem çocuk yetiştirme hakkında hiçbir şey bilmiyorsun. Şımarık bir çocuk yetiştiriyorsun. Ondan sonra diyorsun ki kırk dakika sürdü.
Nasıl şımarık yetiştiriyorum ya? Çok güzel yetiştiriyorum.
Bayağı şımarık çocuk senin. Ben izledim hamlelerini.
Ben de seninkini izledim, aynı.
Nasıl aynı?
Sadece senin verdiğin kararlar farklı.
Daha başka ne bir gibi bir opsiyon var oyunda zaten?
Benim verdiğim kararlar farklı ama çocuk aynı.
Oyun zaten karar üzerine değil mi? <laughs> Ne yapsın, çocuğun cinsiyetini mi değiştirsin?
<chuckles>
Ne yapayım? Sünnet mi edeyim ya?
Kararları farklı vermek değil mi olay?
Oyun bir buçuk G B'mış bu arada.
O yetişir her türlü ya.
Kısa kısa şey ya o kebap kısa.
O zaman bak.
Sen oynadın mı?
Kebap kısaysa bak abi ben hiç zaman kaybetmeyeyim. Karine gireyim abi. Pat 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 bir oynayayım şu beşinci bölümü.
Okey abi.
Ya pat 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 dediğim bir işine girip oynayayım.
Tamam.
Ondan sonra buluşalım burada. En kötü kebaba girer bir start veririz. Palworld'de de finalleriz. Hadi bakayım.
Okey abicim, görüşürüz.
Tamam. Ben uyumaya gidiyorum.
Siz de bir el lol atın onu bitirene kadar.
Beni uyandırın.
Sen uyuyacak mı?
Baybay.
<laughs> Hayır.
Biri sıçtı.
<chuckles>
Şaka yaptım ama
Nasıl?
Ha bir sıçma sesi geldi de Black Rose'dan gelmiş olabilir.
sesim geldi. <laughs>
Abi hadi iyi oyunlar diyecektim. Girişinde belki şey oldu. Takıldım biri laf oldu.
<laughs>
Orada böyle "Aa!"
Ha dedi böyle kaldı çünkü.
oldum.
Evet evet. Neyse hadi öpüyorum.
Haydi görüşürüz abi.
İyi oyunlar.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.